Herkese selam dostlar. Bu dersimizde yazılım derslerimizin 4. bölümündeyiz. Bu dersimizde sizlerle başlık etiketi ve paragraf etiketi nedir onları göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak HTML sayfamızı oluşturalım. Ben her ders buraya index HTML yazıyorum diye kafanız karışmasın. Yani buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Index kısmına istediğinizi yazabilirsiniz ama sonunda illa HTML olmak zorunda. Dersimize geri dönelim. Şimdi HTML sayfamızı oluşturduk. Yine hatırlayalım nasıl oluşturuyorduk. Ünlem eşit enter. Kodlarımızı body etiketleri arasına yazıyorduk. Title'ı da göstereyim size hazır dersteyken. Title web sitemizde başlık kısmında gözüken yazıdır. Mesela buraya web dersi 4 dedik. Web siteyi açtık. Şöyle web dersi 4 diye burada yazılıyor. Şimdi konumuza geri dönelim. Title'da bu şekilde görmüş olduk. Konumuz başlık ve paragraf etiketiydi. İlk olarak paragraf etiketini görelim. Şimdi geçen ders yorum satırlarını görmüştük. Bu derste paragraf etiketi ve başlık etiketini göreceğiz. Paragraf etiketi nedir? Şimdi sayfanıza düz default düz bir yazı yazmak istiyorsunuz diyelim. Bunu paragraf etiketiyle yazarız. Paragraf etiketi nasıl açılır? P dedik. Direkt adı üstünde paragraf etiketi P ile açılıyor. P. Buraya mesela bu ders başlık etiketini anlattım. Sayfamıza gelelim. Bakın. Normal düz default yazı olarak paragraf etiketimiz geldi. Şimdi paragraf etiketi böyle. Bunun başka bir esprisi yok yani. Orada gördüğünüz sayfadaki tüm küçük yazılar paragraf etiketiyle yazılmıştır. Buna da hatta yorum satırını kullanmak için şöyle paragraf etiketi diye belirtelim. Şimdi başlık etiketleri. Şöyle Ctrl Ö diyelim. Başlık etiketleri. Başlık etiketleri de adı üstünde başlık, en üstte bulunan başlık etiketi. Şimdi bu başlık etiketleri H etiketi adında geçiyor. H etiketi de küçükten büyüğe doğru gidiyor veya büyükten küçüğe doğru gidiyor. Şimdi tüm H etiketlerini göstereceğim size. H1'imiz var.
H2 var. H3 var. H4, H5, bir de H6 var. Bu 6 tane etiket H1'den itibaren büyükten küçüğe doğru küçülerek gidiyor. Şöyle mesela Ahmet dedik. Kopyalayalım, yapıştıralım. Ve öyle. Tamam. Şimdi bir sitemizde görelim şöyle. Bakın. İlk H1 etiketimizde oluşan başlık en büyük, en üstte. Onun altında H2, onun bir küçüğü, H3, H4, H5, H6. Bak gördüğünüz gibi H6 P etiketinden de daha küçük oldu. Yani P etiketinden de bu yazıdan da daha küçük bir yazı görürseniz onu H6 ile yazabilirsiniz. Başlık etiketlerimiz de böyle. Şimdi birkaç kısa yol göstereceğim size. Mesela ben az önce kopyala yapıştır yaptım değil mi? Bunları bir silelim. Buraya bir daha bir Ahmet yazayım. Şimdi Ahmet'i kopyalamak için, direkt kopyalamak için üstüne iki nokta yapıp iki kere tıklıyoruz. CTRL C. Alta gelip hangi satıra tabii yapıştırmak istiyorsak o satırın arasına CTRL V, CTRL V, CTRL V, CTRL V, CTRL V. Tabii ayrı büyük kısa yolları göstereceğim bir video yapacağım. Bu iki tane kısa yol küçük kısa yoldu onlar. Yani H etiketi ve paragraf etiketi bundan ibaret. Paragraf etiketi gördüğümüz sitede gördüğümüz paragraf yazılarını temsil ediyor. Bunları P etiketi arasında yazıyoruz. H etiketleri ise başlık. En üstte gözüken başlıklar. H1 düz normal bir başlık oluyor ama H6'ya kadar mesela çok küçük bir yazı yazmak isterseniz H6 yazarsınız. P'den küçük yazmak istiyorsanız diyelim H6 yazarsınız yani. Her şey bundan ibaret. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.